Tamam. Saygıdeğer Hazirun, herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi iki yılı Eylül ayı meclisimizi açıyoruz. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu ay İmar Komisyonumuzdan inşallah gelecek olan Yenişehir Mahallesi ile ilgili bir müjdeyle alakalı müjde vermek istedim. Bir konuyla ilgili. Yenişehir bölgemizdeki Güvenlik Caddesi'nden Uçak Savar Kavşağı'na kadar olan bölge ile ilgili Akif Ersoy Caddesi'nin alt kısmı, Emniyet Caddesi'nin alt kısmı ile ilgili daha doğrusu. Oradaki alanda yine fotoğraflarında bahsetmiş olduğumuz taralı olan alanda bir imar çalışması yaptık. Emsal sabit kalmakla birlikte geçmişte binanın, şahsın, arsanın emsalı ne ise sabit kalmak kaydıyla burada silüet anlamında bir yapı bütünlüğü oluşturmak adına hepsini belli sabit bir kata endeksledik. Ve yine yollar ile ilgili bu yolların genişlemesi adına bahçe çekme mesafelerinin ve yan bahçe çekme mesafelerinin de hepsini standart ve stabil hale getirdik. Yeni yapılacak olan binalar inşallah bundan sonraki süreçte bu doğrultuda yapılacak. Bu yapmış olduğumuz değişiklikler vatandaşımıza veya halkımıza ne kazandırdı diye gelecek olursak. Bir, silüet anlamında bir bütünlük. İki, kat yüksekliği anlamında bir bütünlük. Üç, kat yüksekliğine bağlı bina aralarındaki mesafelerin genişlemesiyle birlikte hava sirkülasyonu. Dört, hem bahçelerdeki aktif alan, yeşil alanlar hem de yollardaki, yol kenarlarındaki oluşacak olan pasif yeşil alanlarla birlikte yeşil alan miktarının arttırılması, aynı zamanda kapalı otopark ve bahçe otoparklarla birlikte otopark sorununun çözülmesi ve yolların yedi metrelik, on metrelik yolların hepsinin olabildiğince on beş metrelik yollara çıkmasıyla ilgili bu yollar genişlerken mülk sahibine, arsa sahibine, daire, daire sahibine hiçbir zararı yok. Sadece kullanımı noktasında yolların genişlemesiyle ilgili inşallah İmar Müdürlüğümüz, meclisimiz, İmar Komisyonumuzun almış olduğu kararla bu hafta içerisinde gelecek. Yenişehir mahallemizi inşallah daha yaşanabilir, daha refah seviyesi yüksek bir hale getirmiş olacağız. Amacımız, hedefimiz her zaman için Haliliye Belediyesi olarak vatandaşlarımızın öncelikle huzuru, güvenleri, sevgileri ve bu doğrultuda adil bir şekilde bir bütünlük sağlayacak şekilde vatandaşlarımıza hizmet olduğumuzu, hizmet olduğunu, bunu kendimize şiar edindiğimizi ifade etmek isterim. Bugünkü Eylül ayı birinci gündemini kapatıp inşallah en kısa sürede görüşmek üzere diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.